Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, cumartesi ve perşembe günleri İzmit Doğu Kışla Parkı mevkiinde kurulan kapalı pazar alanında sundurma çalışmalarını tamamladı. Buna göre Büyükşehir ekipleri, pazar alanında balıkçıların bulunduğu güney ve batı cephesini sundurma yaparak kapattı.
Geçen sene iftar programımızda buraya Büyükşehir Belediye Başkanımızın katılımlarıyla bir iftar programı yaptık. İftar programında Tahir Başkanımız söz vermişti ve Allah razı olsun Tahir Başkanımız sözünü en kısa zamanda tuttu ve e, devasa bir sundurma projemizi bitirdik.
dokuz yüz yirmi dört metrekarelik alanda yapılan sundurma sayesinde pazarcı esnafı güneş ve yağmurdan etkilenmeyecek. Pazarcıların isteği doğrultunda çalışmalara hızla başlayan Büyükşehir, sundurma projesini kısa sürede bitirdi. Yapılan sundurma, pazarcı esnafının ve vatandaşların beğenisi kazandı. Pazarcı esnafı sundurma ile rahat bir nefes alacaklarını belirtirken, Kocaeli Seyyar Esnaf ve Pazarcı Odası Başkanı Ramazan Kumsar da yaptığı açıklamada, yapılan çalışmadan son derece memnun olduklarını ve Büyükşehir'in esnafa olan desteğinin yüzleri güldürdüğünü söyledi.